25.7.2015. Kör ve sağır. Umut olur ki ölüler dirilir. Muktediriyette biliniz ki ölümlü dünyada her diri kendinde ve kendi yüreğinde öz görevini yapar. Muktedir olarak biliniz ki beşirin hakkı hakiki ilimle bilişi tohumlamaksa umut olur ki bunlar olur. Dönmeyin yaşama, dönmeyin. İnsanlık, dönmeyin yaşama. Yaşam insanlık levhesinde kalem olup dürümlendikçe dirilir. İlim sistemleşir ve biz o yolu açarız. Altın ışık bizim yüreğimiz canlar. Buluşma bugündü. Özden göklere sesleştik. Dedik ki genç. Her dere kelam oldu, ilim oldu ve geride kalanları almaya geldi. Buyurun, geride kimse yok. Biz, oh ala, işte biz. Her şeyde varlık süren insanlık, işte biz. Kol ilimle tohumlandığında bugün biz izinle dilleşiriz diyenlere sorun bakalım. Netice ne? Kim nefesle dilleşmiş de kendini hak etmemiş? <clears throat> Başka dünya var mı? Altın Tanrı der ki, yolunuz aydınlandı, yüreğiniz hak sayfalara vardı ve kendinizi buldunuz. Bir işti bu. <clears throat> Ben dünya, hepimiz, hepimiz bir tekiz, bunu bilin. Beni ada kapıda, ak tahta, has ışıkta dinleyenler sonra, sonra derler, ne oldu? Yürüyen dünya koşmaz mı? Aşka vardık ya. Korkmayın, koşun. Biz buradayız. Ey dağlarım, ertelenen hiç kimse yok bugün. Herkes kelama var, yolu bul, ışığa var diyorlar ya hani, herkes biziz ya. Değerliler, aranan insan altın tanrı ışığıyla bütünün gözüdür. Aranan insan eldir, oğuldur, kodlanmıştır. Tek tek hepinizdedir. O güç, iman edin ki ilişki olduğunuz kim varsa hepsiyledir. Ve zaman kaynağına iner, yaşar, yaratır, tanrılık ışığıyla tohumlar bütünü, kötülüğü önler ama kalem yoksa kendini dahi dinleyemez.
Evrenlerin sessizliklerinde size her şeyi anlatabilirim. Başka doğan gün var mı diye sorarsanız örtüleri açın, gözün gördüğü her anın doğduğu ve doğan gün olduğu görülür. Ama açın o perdeleri, açın yürekleri, aşka varın da akın. Benim en son söyleyeceğim şudur ki, yeni bir zamana geçiliyor. Bu yeni zaman, yeryüzünün en yüksek ilminin sistemli olarak bildirileceği zamandır. Yeni zaman hepimizin gözünde ve yoğunluğunda bulunan ilmin kürzi kaha olan ışığından geri geçişi sağlayan miraçtır. Hepinizin daha iyi anlamanız için açık veriyorum ki kodlanmış toplumların tohumlanışını sağlayacak olan Yaradan ve yaratılanın tanrılık tahtında bulunan ve kendinden öte kendi olan insanlıktır. İşte biz bu insanlığın gücüyle buradayız. Kardeşlerim, daha daha ne var diye sorarsanız kapılarının tümü açık bugün. Herkes bugün sizinle. Ben zaman kapılarının açık tutulmasını istediğimde som altın ışık toplumlar sorgu sual ettiler. Ama kalem var mı dediler. Ama ışık yandı mı dediler. Ama kardeşlerimizin gözü açıldı mı dediler. Savaş yok dedim. Ama kaynakta ışık yanmazsa insan soyu kübra kapılarında tohum olamaz ki dediler. Aşk dedim. Ama dediler, ekmek yok ki dediler. Ak kapılarda tahtsız ışık mı kalmış dedim. Başladılar gülüşmeye. Sorgu sual bitmedi daha. Öz sessizliklerinde dilleşmek isterler. Keşke, keşke derler ama keşke derler. Eşkali bilinen her kim varsa hakka varsın da kaynak olsun derler. Ama keşke, aha keşke, aha işgalci düşünce tarzı keşkelerle toplumları kodlar. Biz işgalci düşünce tarzının kalemde olmasını önleyenleriz. Köprüler kurulmuş zamana. Diyorlar ki o köprü bizim yüreğimizden sizin yüreğinize uzanır ve sizi size tanıtır.
Yaradan Atlanta ata kapısını açmışsa, atom toplumlarının tümü kodlanmışsa, yer küre göz gördüğünce görev taşıyorsa ve birlik kapılarının hepsinde merdiven varsa ve o merdivenler görev için tüm zamanlara uzatılmışsa, bizim can kalemimiz tek tek tüm zamanlardaki kelam tahditsizliklerinde kodlanmış ışıkları kodlar ve korur. Canlarım, bugün biz doğayı göreve alıyoruz. Doğanın gücü çok daha yüksek bugün. Doğayı göreve alırken temiz olanlarla bu çalışmayı yapmaya seçtik. Bu nedenledir ki bu meclis tertemiz olanlarla bu çalışmayı yapar ve yapacak da. Ama kelamı levh-i kaha olan ilmiyle tohumlayanların gökçe konuşmaları, semanın sessiz kalması, merdivenlerin kirlenmesi ya da kırık kalemle tohum ekmeye kalkanların ışıksız oluşları ne yaşamı kalemden çıkarabilecek ne de kalemi ilimsiz bırakabilecek. Çünkü biz tüm zamanlarda gökçe konuşan temiz sayfalarla bu çalışmayı sürdüreceğiz. Kaç nakar yaşadı bu dünyada bilir misiniz? <clears throat> Kaç insan kırıldı bilir misiniz? Orion kontrol kurmak isteyenleri nasıl engelledi bilir misiniz? Yer kürede bunu bilen yoktur. Amerium resim yapmış dünya için. İnsanlık artık yok edici oluyor. Onları kodlayın, koklayın, kati tohumlamalarla kaynağı alın ki önleyebilelim diye. Ya Pentaryum? Eren gerçek erer ama yaşayan ermese de erdim diye dürümlenir diyerek kendini kontrol ettirmeden kaynak ışığı koklattırarak bütünün gücünü kendi yaşam sayfalarına çekip ekmeğimizi kendi ekmeği diye dilleyip bir suyun gücünü barışsız diye sistemden, cevherden çekip çıkarıp nefesimizi kendince dinletmeye kalkmışsa o bizde midir acaba? Değerliler, hepiniz tüm negatif soyları bilirsiniz. Hepsinin ışıklarının ne derece kontrol dışı olduğunu da bilirsiniz. Ard arda sıralanmış ilmi kaha olan bilişlerin tümünde tüm zaman kalemleri varsa negatif, pozitif, tahdissiz olarak bitişken olup oralarda bulunmaktadır. Ama bizler muktediriyetle bildiririz ki bu çalışmalarla negatif, pozitifi kontrol edemeyecek.
Biz özgörevliler pozitifte gökçe konuşanlarla negatif tohumları mutlaka kontrol ederiz. Dünya üstü varlık toplumları bunu anlasınlar. Cellat cevherde cennet kurmaya kalkan da cemaatini kontrol için cellat olur. Çünkü der ki ben sizi kontrol edeyim de cemaatimi koruyayım. Aha, yaptıkları çoklukla budur. Dünya örtüsünü örterek bizi bizden çıkarıp bizsiz kalmaya çalışanlar çoktur. Yere görev verdik, gönül dedik, dedi yer. Göğe görev verdik, özür diledi gök. Ama zamana güç kattık ve dedik ki biz sizdeyiz. Zaman kapısını kapattı ve dedi ki sistem yok. Ezer geçersin yüreği dedi. Başka söz yok. Ben azat ettim onları. Bilsinler. Şarkımı okudum dünyada. Oğul ben senim dedim. Ama o kontrolden çıktıysa, bende olma niyeti yoksa, eşkalin toplumların tohumlarından kodlayarak Miraç'ta bizi bizsiz bırakmaya niyetliyse, ey can ben nüve olsa da ocağını kodlarım ve onu koklattırırım, onu kontrol ederim. Bilsin, bilinsin. Şeytan şerdedir ama eşk şevkinde şavk, has ışığında kaha olan aşk bizsiz değil ki o bizde muktediriyetle kontrol edilir, bilinsin. Devinimi hızlandırmak için sürekli konuşurum. Devinim hızlandıktan sonra sesleşme daha güçlü olur. Ve doğanın Kur'an'ı olan insanın kodlanmış ışığı yaşama çağrılır. Bu nedenledir ki hep konuşurum, konuşurum, konuşurum. Saltanatın sisteminde bu mevcuttur. Korkmayın, ben konuştuğumda Rahman olan Kur'an kodlanır. Hepinizin gözü açılır. Korkmayın. Evimin gözü ilimle açıldığında tüm zamanlar ilmi kahada bilişi kodlar. Korkmayın. Eğlence var mı burada? Yoktur. Eğlenmekte miyiz? Asla. Yarında tohum ektik mi? Muktediriyetle. Yeri göklerle dilledik mi? Kelamla. Kelamla. Yarınla. Hasatla. Can, kendinizde her ses biz olan biliş.
Devinimi hızlandırmaya çalışırken çoklukla kodlanmış toplumlar buraya çekilirler. Ve Bisui dediğimiz barış, sevgi, umut ve imparatorluğun levhi kalemi olan iradi hakiki hak sayfalanış başlar. Şu anda bu sayfalanış başlatıldı. Partikül partikül levhi kaynak kodlamaları yaptık. Şimdiye kadar her yaptığımız ışıdı ve bundan sonra da ışıyacak. Cerahat yok ilimde. Ama ilmi insanlık olmadığında cemaat olmaz. Bunları anlattım. Örtüleri açtık ve diyoruz ki korkmayın. İnsan, insan olduğunu dinleyerek kötülüğü önler. Değerliler, dünya ile ilgili size çok kısa açıklama yapmak istiyorum. Çünkü burada dünya ile ilgili kesin gibi konuşmalar oldu. Bu konuya açıklık getirelim.